Hocam miyomlarda rahmin alınması noktasına ne zaman ve neden geliniyor?
Her miyomu daha önce konuşmalarımızda da konuşmuştuk. Hani her miyom ameliyat etmiyoruz. Ama hangi miyom ameliyat edelim? Evet, bu önemli bir nokta. Burada miyom eğer kısa sürede, yani 3 aylık bir sürede örneğin takipler esnasında %20-25 oranında büyüdüyse, yani 5 santimetrelik bir miyom 6-7 santimetre boyutuna geldiyse, miyom işte anormal bir kanama tablosu yaratıyorsa, İkinci konu, miyom hani başka bir klinik organa baskı yapıyorsa, örneğin idrar torbasına baskı yapıyor, hasta sık tuvalete çıkıyorsa, hayat konforu bozulmuşsa, örneğin işte miyom rahim iç tabakasına baskı yaparak kanamayı belirgin düzeyde artırıyorsa, makat bölgesine baskı yaparak işte hastanın büyük tuvalet alışkanlıklarında ciddi değişiklikler yapıyorsa tedavi seçeneği olarak ameliyatı düşünüyoruz onlarda. Benim yumurtalığımda miyom var diye <laughs> geliyor hastam. Yumurtalıkta miyom olmaz arkadaşlar. Yumurtalıkta kist olur. Rahim duvarında miyom olur. Bu da <laughs> önemli bir ayrıntı. Bunları akıldan hiçbir zaman çıkarmayalım, tamam mı?
Doğru, çok önemli.
Evet. Yani yumurtalığımda miyom. Yumurtalıkta miyom olmaz.
Doğru bildiğimiz yanlışlar çok önemli.
Evet. Mesela.
Çok önemli. Peki, çok teşekkür ediyoruz. Yine her zaman olduğu gibi doğru bir şekilde bizi yönlendirdiğiniz ve bilgilendirdiğiniz için.
Efendim rica ederiz. Çok sağ olun. Teşekkür ederiz.
Güler Klinik TV'den bugün yine sizlere çok önemli konularda bilgilendirmeye çalıştık. Devam edeceğiz. Lütfen takipte kalın.